Arkadaşlar, üçüncü dersimizde değişkenlerden bahsedeceğiz. Değişkenler arkadaşlar bir takım verileri kendi içerisinde depolayan veri küpleri olarak düşünün. Dersler klasörümüzün içerisinde bir metin belgesi daha oluşturuyoruz ve bunun adını değişkenler P H P olarak değiştiriyoruz. Ve bunu front page editörümüzde açıyoruz. P H P taglarımızı açıyoruz arkadaşlar. Değişkenler e, standart olarak dolar işaretiyle başlar arkadaşlar. Dolar işaretiyle e, başlayan bir takım e, veri küpleri. Şöyle e, söyleyebiliriz. Mesela <clears throat> meyveler diye bir değişken oluşturdum. Meyveler eşittir tırnak tırnak ve noktalı virgül. Bu tırnak işaretleri içerisinde e, yazdığımız bilgiler arkadaşlar meyveler isimli bir değişkene atanacaktır. Örneğin elma, portakal, armut, e, muz, çilek gibi e, bir takım bilgiler. Hemen alt tarafına e, ne diyebiliriz? Mevsimler diyelim. Eşittir İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Şu an iki tane değişkenimiz var arkadaşlar. Meyveler ve mevsimler diye iki tane değişkenimiz var. Biz bu değişkenler e, dosyasını localhost'tan ekrana çağırdığımız zaman herhangi bir şey görmeyeceğiz. Localhost dersler slash değişkenler P H P. Şu anda ekranda herhangi bir bilgi yok. Çünkü değişkenler içerisinde verileri yazdık fakat değişkenleri ekrana yazdırmadık arkadaşlar. Bir önceki dersimizde echo komutunu e, öğrenmiştik. Echo komutuyla örneğin meyveler isimli değişkenimizi ekrana yazdırıyoruz arkadaşlar. Yani şu an meyveler isimli değişkenimizi echo komutuyla ekrana yazdırdık ve sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi değişkenin içerisindeki bilgiler ekrana yazıldı. Hemen e, ikinci e, değişkenimizi de yazdıralım. Echo mevsimler. Şimdi bu şekilde yazdırdığımız zaman meyvelerin devamına yani şöyle bir e, görünüm elde edeceğiz. Şöyle alt tarafta göstereyim. Şu şekilde bir görünüm elde edeceğiz. Bunun sebebi de arkadaşlar metnin devamını sağlar.
Böyle kapatayım. Gördüğünüz gibi metnin devamına getirdi. Fakat biz burada bir satır düşürmek istiyoruz. Yani şuradan itibaren alt satıra geçsin istiyoruz. Burada nokta operatörünü kullanarak iki tane çift tırnak açıyoruz ve H T M L B R kodunu kullanıyoruz. Yani bir satır aşağıya düş demektir. Gördüğünüz gibi satırı aşağıya attı. Bir tane daha B R atalım. Bir satır daha düşsün. Gördüğünüz gibi bilgiler ekrana yazıldı. Değişkenlerin içerisindeki bilgileri değiştirebiliriz. Değişkeni değiştirmeden. Şöyle yapalım. Meyveler içinde e, ne yapabiliriz? Bu bir veri bilgisidir diyelim. Gördüğünüz gibi değişkenin içerisindeki veri değişti. Fakat arkadaşlar değişkenlerde dikkat etmeniz gereken unsurlardan bir tanesi, değişkenler özel karakterlerle başlamaz. Yani ünlem işaretiyle başlamaz. Soru işaretiyle başlamaz ve bunun gibi benzeri özel karakterlerle başlamaz. Ve değişkenler arkadaşlar büyük küçük harf ayrımı yapar. Örneğin böyle bir değişkenimiz var. Eğer iki tane değişken aynı şekilde isimde adlandırılırsa en son yazılan değişken ekrana yazılır. Yani echo meyveler. Şöyle yaparsak bunun içerisindeki bilgi, bu bilgi farklı bir bilgi dersek en son yazdığımız şu değişken ekrana yazılacaktır. Gördüğünüz gibi bu bilgi farklı bilgi diye ekrana yazıldı. Fakat bunun adını M harfini büyüttüğümüz zaman her ikisi de aynı isme sahip olmasına rağmen arkadaşlar bu değişken, yani yukarıdaki değişken ekrana yazılacaktır. Bu veri bilgisidir. Yani şu üst taraftaki veri bilgisidir. Ekrana yazıldı. Değişkenlerde dikkat etmemiz gereken büyük küçük harf ayrımına dikkat edeceğiz ve özel karakterlerle başlamayacak arkadaşlar. Örneğin buradaki M harfini büyüttüğümüz zaman bize alt taraftaki veri ekrana yazılacaktır. Yani şu veri ekrana yazılacaktır. Bu bilgi farklı bilgi. Gördüğünüz gibi. Ee, değişkenleri de bu şekilde e, anlattık. Size şöyle de bir örnek verebilirim. Mesela adı eşittir Hakikat Oruçoğlu diyelim. Doğum yeri eşittir Ankara. Yaş ee, ve arkadaşlar e, biraz önce de söylediğim gibi özel karakterlerle başlamadığı gibi veya özel karakter kullanılmadığı gibi Ş, e, Ü, I gibi harfler de kullanılmayacaktır. Yani Türkçe karakterler de kullanılmayacaktır. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yaşı yirmi beş. Ee, başka ne diyelim? Örneğin kan grubu A R H artı diyelim. Bu bilgileri arkadaşlar bir takım e, değişkenlere atadık. Böyle bir takım değişkenlere atadık. Peki bunu ekrana yazdıracak mı? Yazdırmayacak. Herhangi bir şekilde ekranda herhangi bir bilgi yok. Bunları ekrana yazdırabilmek için arkadaşlar echo şöyle yapabiliriz. Echo adı soyadı. Ne yapıyoruz? Nokta operatörüyle değişkenimizi bağlıyoruz arkadaşlar buraya. Adı isimli değişkeni. Ve tekrar nokta operatörü B R komutunu kullanıyorum. Echo doğum yeri. Tekrar burada doğum yeri isimli değişkenimi çağırıyorum. Echo <clears throat> yaşı, yaş isimli değişkenimi çağırdım. Ve en son olarak da arkadaşlar echo kan grubu. En son satır olduğu için B R atmıyorum. Bu şekilde yazdırdığımız zaman arkadaşlar karşımıza şöyle bir e, bilgi gelecektir. Gördüğünüz gibi adı, soyadı, doğum yeri, yaşı, kan grubu. Peki buraya biraz daha e, H T M L kodları kullanalım. Font color eşittir ters bölü işareti kırmızı renkte ekrana yazılacak. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane tırnak işareti kullandım. Tırnak işaretleri içerisinde echo'yu çift tırnakla açtık ve iki tane de çift tırnak kullandım. Fakat ön tarafına ters bölü işareti koydum. Şimdi adı isimli, yani şu Hakikat Oruçoğlu yazısı ekrana kırmızı olarak yazılacaktır. Gördüğünüz gibi kırmızı olarak yazıldı. Fakat ben buradaki ters bölüleri kaldırmış olsaydım bize onuncu satırda e, yazım hatası verecek. onuncu satırda yazım hatası diyor. Buradaki çift tırnakları kaldırdığım zaman tek tırnak kullanabilirim. Şimdi tekrar ekrana kırmızı yazacaktır. Gördüğünüz gibi. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, değişkenleri de bu şekilde e, tanımladık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.